Şimdi tabii ki çok böyle e, tanım ya da kavram üzerinden gitmeyeceğim ama genel olarak bir nafakanın ne olduğunu bilelim. E, nafaka kavramı beslenme, geçindirme, harcayıp tüketme anlamına gelen infak kelimesinden türemiştir. Geçim için lüzumlu olan her şeye nafaka diyoruz. E, çok eski tarihlerden bugüne kadar olan bir kavramdan bahsediyoruz aslında. E, mesela ben Roma hukuku derslerine de giriyorum. Roma hukukunda da anlatıyorum. E, aile babası dediğimiz o, e, belki hatırlayanlar olur aranızda, pater familias dediğimiz aile babasının çocukları, e, eşi, kendi çekirdek ailesi, o kölesi dediğimiz kölesi, ailesi içerisindeki çocukları ve eşi üzerindeki aslında yükümlülüğü de nafaka yükümlülüğü. Sadece Roma'da bizden farklı olarak daha sonra bahsedeceğim sonlara doğru ailenin diğer üyelerine karşı, örneğin anne babaya veya kardeşe karşı bir nafaka yükümlülüğü yok. Ama bizde şu anda var. Bahsedeceğim onlardan da. İştirak nafakası ödenmezse ne olur? İştirak nafakasının ödenmemesi durumunda cebri icra ile tahsili yoluna gidilebiliyor. Kanun koyucu nafakanın tahsilini kolaylaştırmak için bazı tedbirler öngörmüş. Nafaka alacakları İcra İflas Kanunu'na göre düzenlenecek sıra cetvelinde birinci sıradaki alacaklar arasında sayılmıştır. Dolayısıyla nafaka borçlusunun e, menkul ya da gayrimenkul mallarının icra yoluyla satılması durumunda satış parasından nafaka alacağı öncelikli olarak ödenir. E, nafaka alacaklarının tahsili için emekli maaşına haciz konulabilir. E, nafaka alacağının tahsili için yine e, nafaka borçlusunun maaşına haciz konulması durumunda aylık nafaka miktarının tamamı maaştan kesilir. E, Yargıtay verdiği kararlarda geliri çevresine ve sosyal durumuna göre lüks sayılabilecek şeyleri sağlamaya elverişli bulunan ve normal ihtiyaçları dışında her şeyi elde edebilecek bir bolluk içinde olan bir kişinin refah içinde olduğunu kabul etmiştir. Normal şurası, normal ihtiyaçları dışında her şeyi elde edebilecek bir bolluk içinde, yani çok geniş bir kavram. Her şeyi elde edebilecek nedir? Yani şimdi benim taleplerimle Şeyma Subaşı'nın <laughs> talepleri aynı olamaz mesela.